Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte üstte de gördüğünüz gibi mini mutfak takımı montajı izleyeceğiz. Hemen geçelim videoya. Biraz küçük bir sepet var. Bu sepet gerçekten de bizde olsa keşke ya. Güzel. Oha! Gerçekten su geliyor. Oha! Hmm, gerçekten var galiba içinde. Evet, sehpa üstüne şey koydu. Oha abi, bu kim küçükken bunları istemiyordu ya da halen daha bunları istiyor? Çok güzel. Ben bunlardan çok istiyordum. Halen daha da istiyorum. Barbie'lerime bunlardan yapacağım. Ama Barbie'm yok. Çünkü oyuncak oynama yaşını geçtim. Evet, tabak, çatal, kaşık, kaçık falan diyor arkadaşlar. Şimdi çüş. Adamlar seti var mı? Bu da ne böyle arkadaşlar?
Hassasiyet üründe.
Ben sana söyleyeyim arkadaşlar. Önermiyorum. Kıyafet makinesi. Evet. Bardak. Çekmece. İçine e, tencerelerimizi koyuyoruz. Evet arkadaşlar. Hmm, tava. Tava aldık. İki tane tava. Evet, üç tane tava. Bir tane neyimize yetmiyorsa iki tane. Bir sürü tava aldı arkadaşlar. İki üç tane tava. Neyimize yetmiyor bizim? On bin tane tava aldı ya. Neyse arkadaşlar, ama güzel oldu bence. Sıradakine geçiyoruz. Evet. Tabaklarımız. Bu arada kaç dakika? sekiz dakika, tamam. Bu arada bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi gerçekten çok seviyorum. O zaman daha fazla bekletmeden açıyorum.
Tam e, şurada da zaten İngilizcesi yazıyor. Tam şurada İngilizcesi yazıyor. Evet, çok mantıklı bir yemek. Artık ne yemeğiyse bilemem. Bir de şöyle bir şeyimiz var. Bu da tatlıymış sanki ya. Evet, mantarlı tuzlu. O civcivli olan neydi? Civcivli olanı çok sevdim. İlk gözüme hoş geldi. Evet, bıçak takımı. Bu arada arkadaşlar deprem olduğu için gerçekten de inşallah iyisindir. Çok da üzgünüm sizin için. Sizi eğlendirmeye çalışıyorum. İnşallah da eğlenirsiniz.
Bra. Bra. Basit bra.
Evet. Sanki o biraz oraya olmadı gibi. Şu sondaki biraz oraya olmadı gibi. Ama işimize yarar. Kullanıyorsa ya da bebeği kullanıyorsa gerçekten de çok dağınıkmış. Evet, devam ediyoruz. Oradaki ayıcıklar çok tatlı ya. Ben o ayıcıkları çok seviyorum.
Şarj.
Evet, neyse arkadaşlar devam ediyoruz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şeffaf şeyler çok hoşuma gitti. Gözüme falan hoş geldi. Güzelmiş. Hoşuma gitti. Gerçekten de cam mı acaba arkadaşlar? Güzel benziyor. Abim oradan beni sinir ediyor arkadaşlar. Evet. Kutumuz var. Mini mini kutu. Buzdolabına koysana onları. Niye öyle yapıyor arkadaşlar? Yardıma mı ihtiyacı olanlara mı verecek acaba? Evet arkadaşlar, halen daha burada. Gördüğünüz gibi şurada. Aa, o sarılı bardak biraz kötüymüş sanki ama güzel de oldu. Böyle değişik. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi halen daha devam ediyoruz. Sesini açmak zorundayım arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi. Bu paketin içinden ne çıkacak acaba merak ediyorum. Ben hızlandıracağım biraz burayı. Oha, hızlandırmaya gerek kalmadı. Böyle elini şıklatmadan geldi. Oha, dört kişilermiş. Çok güzel. Çok hoşuma gitti. Arkadaşlar ben bir tane karedeydim, tamam mı? Bak şu taraf bak burası kareydi, tamam mı? Şu kenarları da sipsivriydi. Arkadaşlar ben oraya e, sırf kenarları değil yanları falan da çok şeydi. Mesela bu bir kare ya. Size anlatamayacağım, hemen göstereceğim.
Bekleyin biraz. Göstereceğim size. Bir dakika, şu anda bunu da yaptım. Hemen. Bir dakika. Bak. Tam bu kadar ya arkadaşlar. Tam bu kadar. Tamam mı? Sonra ben de dur dakika. Bunu kendi kalemimle göstereceğim. Ben de rengini değiştireyim. Buradan şey yapalım. Bir tane yaptım işte, renk seçtim arkadaşlar. Sonra buraları var ya, oraya ben buralarına sürterken ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Çat etti. Çat etmedi de pardon. Şöyle sıyrıldı falan ve elim kesildi. Ben dedim ki bir kağıdın kağıt gibi. Hani bir kağıt artık nasıl bunu yapabildiyse yani bravo. Hemen şunları sileyim. Açıyorum. Bu arada sizi de oyalıyorum. Özür dilerim ama oyalamak gibi olmasın. Evet. Evet. Evet, patatesi dilimledi. Patates o galiba değil mi? Patates, patates o. Kivi. Kivi de böldü. Portakal da olabilir. Görmedim ki. Neyse. Şu ses çok hiç sevmiyorum şu sesi. Şu ses çok bana şey geliyor. Sevmiyorum işte. Bence videoyu durdurup şey yapıyorlar. Böyle şey yapıyorlar. Bardağı falan öyle yapıyorlar. Ama güzel oldu. Evet, meyve suyu yaptı. E bu sefer bunlar da ne mi? Sanırım evet, oyuncak. Evet, bu da işte o meyve. Az önce bakın. Şuraya koyduğu meyve oraya izlediğiniz gerçekten çok teşekkür ederim. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız vid- e, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bye bye.
Ama siz de aynı yerde oturuyor.
Bra. Baksana oğlum.
Ya susana ya. Bırak. Sen kendine
Helal.
Sen kendine bak. Gerizekalı.
Koy abisi onu buraya. Ya da eline ver.
Ben çok sevmeyeceğim.
O sen sevmiyorsun zaten. Abin yesin. Al. Eren ben kahve içiyorum. Sen de.
Hı.
Şey almayacağız.
Hı.
Sadece göz kurbağa ne varsa dışarıdan tedarik edeceğiz. Toprakta helikopter bırakacak. Ben söyleyeyim, kabul edersen tamam. Hiçbir ekipman, hiçbir şey almayacağız. Göz kurbağa ne varsa suyu bile dışarıdan tedarik edeceğiz. Toprakta değil de böyle. Tamam. O zaman bu videoya bak beş ayda altı milyon izlenmiş bir yere. Eminim bu da iyi izlenir. Çünkü çok kötü bir yol. Bu videoya da çok iyi bir like gelirse diğerinde bir gerekirse bir helikopter, gerekirse çok zırhlı araçlarla biz daha tepesine çırılçıplak.
Arkadaşlar bu yarışmayı kazanmamız lazım. Çok hızlı gitmemiz lazım. O yüzden patika yolları haritadan tespit edip kestirmeden gideceğiz. Gerekirse uçurumdan ineceğiz. Ağaçların üstüne halat gelip Elbise yapma devam edelim. Arkadaşlar bu yarışmayı kazanmamız lazım. Çok hızlı gitmemiz lazım. O yüzden patika yolları haritadan tespit edip kestirmeden gideceğiz. Gerekirse uçurumdan ineceğiz. Ağaçların üstüne gelip kayacağız ama onlardan önce varacağız. Okey mi? Okey. O zaman şu sivri yeri görüyor musun bak? Evet. Olsun evet. Evet. Sivri ilaç var bak o. Evet. O taşı gördün mü? Gördüm. Görmedim yok. Görmedim ya. Evet, var ya orada. Evet, o taşı görüyorum. Evet. Evet.
Ben direkt gözüne alıyorum.
Arkadan al. Tamam oğlum genelde çok. Sefa tamam işte ver.